Arkadaşlar, Amatör Borsacı kanalından herkese merhaba. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben kimim? Size kendimi tanıtayım. Ben yüz yüz on lira gibi bir bütçeyle yatırım yapan, küçük yatırımcı bile olmayan, görünmez yatırımcı olan biriyim ve yüz yüz on lirayla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu sırada da borsayı öğreniyorum. Bunları da sizle paylaşıyorum. Burada gördüğünüz, duyduğunuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben size hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermem. Ben sadece ne yaptığımı söylüyorum. Kendime bir video günlük oluşturuyorum. Sizin izlemeniz ya da izlememeniz, abone olmanız ya da olmamanız benim umurumda değil. Dersiniz ki bu şu hisseyi aldı, bu hisse zarar etti, ben de ettim. Bu kanal yüzünden oldu. Bana bunlar gelip demeyin. Çünkü ben size yatırım tavsiyesi vermiyorum. Siz hisseyi alırken kendiniz karar veriyorsunuz bunu almaya. Benimle bir alakası yok bu durumun ki. Ben kendi aldığım hisseden zaten bugün zarar ediyorum, ettim. Etmeye de devam ediyorum. Ve bunu elimde tutmaya devam ediyorum. Bu Vakıfbank hissesi. Ben bunu dört ellinin altına düşünce dört kırk gibi aldım. dört ellinin altına daha fazla düşemez dedim. Benim bir mantığım var. Ben borsayı çok iyi anlamadığım için ya ortalama fiyattan alıyorum ya da ortalamanın altındaki fiyatlardan alıyorum. Yüksekken isterse arşa çıksın yine de almıyorum. Ben o riske girmiyorum. Zaten elimdeki paranın miktarı yüz on lira. Bununla yapabileceğim şeyler sınırlı. Bu yüzden almıyorum. Ortalamanın altında aldığımda bir şekilde kendini ortalamaya getiriyor hisse senedi. Eğer batmıyorsa, düşmüyorsa, piyasadan çekilmiyorsa o şirket bir şekilde kendini getiriyor. Benim tecrübem böyle. Ve ortalamanın üstüne de çıkmaya çalışıyor. Bir dahaki sene kendini daha iyi bir yere götürmeye çalışıyor. Ama her şirket bunu yapamıyor tabi. Bazen zarar etmeniz normal. Ben de ediyorum bugün. dört kırktan aldım. dört otuza düştü. dört otuzdan bir daha aldım. dört yirmiye düştü. dört yirmiden bir tanecik aldım. Bir tane hisse senedi aldım. Daha da düşüyor. Umarım elimden çıkartabilirim. Şirket batmazsa sorun olmaz bence, yükselir ama emin de değilim ne olacağını. Yani sonuçta geleceği göremiyoruz burada. Benim tahminim dört elliye yeniden çıkar. Ve ben yaptığım bir hata var. dört kırktan ve dört otuzdan aldım. Sonraki gün dört elliye çıktı. Ama ben bunu dört elliden satmadım. Satmaya üşendim. Başka işlerim vardı, onları yaptım, onları hallettim. dört elliye çıktıysa çıktı dedim. Bana ne dedim.
Bunu yapmayın. Fırsatı gördüğünüz an alın, fırsatı gördüğünüz an satın. Böyle kendi elinizde şey bekletmeyin. Bir de ben ikinci hisse senedi olarak Türk Hava Yolları'nı göstereceğim. Bunu uzun vadeli olarak aldım. Yani ne zaman virüs biter, hava yolları, sadece Türk Hava Yolları bakımından demiyorum bunu. Hava yolları tam olarak çalışmaya başlar, tam kapasite olarak çalışmaya başlar, kar etmeye başlar. İşte o zaman ben bu hisse senedine bakmaya başlarım. Bana kar getiriyor mu, getirmiyor mu? Aldığım fiyattan mı değil mi? Daha da düşmüş mü? Elimde daha fazla tutmalı mıyım? Tutmamın bir anlamı var mı? Şirket iyiye gidiyor mu? Bunlara bakarım ama şimdi aldım ve yatıyor. Virüs bitene kadar büyük ihtimalle bakmayacağım. Eğer ani çıkışlar olmazsa elimde tutacağım bunu. Bugüne kadar video atmadım. Kanala iki video attım, sonra bekledim çünkü hiçbir yatırım yapmadım. Neden diye sorarsanız borsa yüz yirmi bin seviyelerine çıktı. Türkiye borsası yüz yirmi bin seviyelerindeydi. Şu an iki sıfırın atılmasıyla bin iki yüz seviyelerindeydi o zaman. Ve bu benim için, benim kendim için yani çok bilgim yok ama yüz yirmi bin seviyesinde olması borsanın bir şeylerin şiştiğini bana gösteriyor. Benim için bu demek. Bir şeyler şişmiş demek, patlayacak demek, aşağı inecek demek. Ben o aşağı ineceğini tahmin ettiğim için hiç yatırım yapmadım. Da indi. yüz on bine falan indi. Ya da bin yüz gördük biz onu ama yüz on bine kadar indi. bin yüze kadar indi borsa endeksi. O yüzden hiç yatırım yapmadım. Yatırım yapmadığım için de video çekmedim. Bundan sonra da Türk Hava Yolları hissesini aldığım için elimde yüz lira var zaten. Bunun yarısı kadar bir hisse senedi, hisse senedi değil. Elimde bunun yarısı kadar bir bütçe kaldı. O da Vakıfbank hisse, hisselerine gitti. Şimdi Türk Hava Yolları'nı virüs bitene kadar bekleyeceğim. Virüs iki bin yirmi ikide bitecek gibi görünüyor. Bitmesinden kastım şu, aşı falan bulunacak rahat bir şekilde dışarıda, yani piyasa kendi canlılığını bulacak artık. Rahat bir şekilde gezebilecek hale gelebiliriz ama gelemeyebiliriz tabii. O zaman yapacak bir şey yok. Zaten yüz lirayla oynuyoruz. O çok canımız sağ olsun ona da. Ama çok büyük fiyatlarla, çok büyük bütçelerle oynayanlar için riskli şeyler. Ne olacağı belli değil. Virüsün ardına başka bir virüs daha çıkarsa yani piyasalar iyice çökecek zaten. Eğer bu virüs biterse piyasalar yükselmeye devam edecek. Bunun, bunun her ülke faydasını görecek. Ama yani hangi ülke daha çok fayda görecek, bunu döviz için diyorum.
Şu an koronanın bitme, virüsün bitmesinden Türkiye daha çok fayda görürse Amerika'ya göre, dolara göre belki T L değer kazanabilir. Belki ama kazanmayabilir. Şu an zaten T L çok riskli bir alanda. Elinizde T L varsa bilmiyorum, kafanıza göre. Orayı siz düşünün artık. Kendinize göre bakın oraya. Elinizde ne tutmalısınız? T L mi tutmalısınız? Başka şeyler mi tutmalısınız? Başka şeyleri tutsanız acaba onlar şu an şişiriliyor mu? Altın çok yükseliyor. Acaba spekülasyon mu yoksa cidden mi yükseliyor? Bu kadar yükselmesinde de bir günde yedi yüz kırktan yedi yüz seksene çıktı. Bugün sekizinci ayın altısı. iki bin yirmi yılının sekizinci ayın altısı. Altın bir günde kırk lira değer kazandı. Yani diyeceklerim bu kadar. Size yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hiçbir şekilde vermiyorum. Size diyeceğim şey şu: şişirilmiş yerlerden hiçbir şey almayın. Bu isterse çay kaşığı olsun. Çay kaşığını şöyle yaptık, böyle yaptık, sana on liraya satıyoruz derse almayın. Zaten çayı karıştıracaksın. Çubukla da karıştırırsın çayı. Gerek yok ona o fiyatı vermeye. Yani böyle yerlerden, şişirilmiş yerlerden hiçbir şey almayın. Her zaman yatırım yapmak zorunda değilsiniz. Her zaman bir şeylere para yatırmak zorunda değilsiniz. Bazen elinizde T L kalır. T L diğer piyasalara göre değerlenir. Yani elinizde T L tutmanız da bir yatırımdır bazı alanlarda. Şu an olmuyor. Şu an T L değer kaybettiği için olmuyor ama eğer T L değer kaybetmiyorsa ve değer kazanıyorsa diğer para birimlerine karşı, altına karşı ya da borsaya karşı, o zaman elinizde T L tutmanız mantıklıdır. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu burada bitiriyorum. Size iyi günler diyorum. İyi günler diliyorum.